Herkese merhaba. Vidvie markasına ait BBH2101 model numaralı kablosuz kulaküstü Bluetooth kulaklığın tanıtımını yapıyor olacağım. Altın, gri ve siyah olarak 3 farklı renk seçeneğine sahip olan kulaklıkta plastik kasası alüminyum tıraşlı görünümüyle dikkat çekiyor. 4.2 Bluetooth versiyonu, 185 mAh batarya, 40 mm hoparlör boyutu, 97 desibel duyarlılık, 10 metreye kadar çalışma mesafesi, 2,5 saat şarj dolum ve 7 saat çalışma süresi ile BBH2101 iddialı bir bağlantı ve ses performansı sunuyor. Bluetooth bağlantısının yanında kutu içeriğinde bulunan 3.5 mm AUX kablosu ile 3.5 mm kulaklık girişine sahip tüm cihazlarda kullanılabiliyor. Çok şık bir tasarıma sahip olan BBH2101'in kutu içerisinde kullanma kılavuzu, bir adet micro USB şarj kablosu ve bir adet 3.5 mm AUX kablosu çıkmakta. Kulaklığı yakından incelediğimizde üzerinde bir adet micro USB ve bir adet AUX girişinin olduğunu görüyoruz. Bunların haricinde LED bildirim ışığı, açma kapatma, ses ve müzik geçişleri için kullanılan tuşları kulaklık üzerinde görmekteyiz. Hareketli ve 90 derece dönebilen kulak pedleri, ayarlanabilen kafa bandı ile konforlu bir kullanım sunuyor. Bu ve diğer Vidvie ürünleri için vidvie.com.tr adresimizden 0555 074 56 79 WhatsApp destek hattımızdan bizlere ulaşabilirsiniz.